Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Facebook sayfamı takip edenler bilir. Bir oylama başlatmıştım. İşte yeni seri ne olsun tarzında. Bayağı güzel oylar çıktı şu anda. Rust ve Happy Wheels'a ciddi derecede oy geldi. Bu demek oluyor ki kanala gelecek iki yeni seriden ikisi de Happy Wheels'la Rust olacak gibi. Tabii ki de hala oylama bitmedi. Fakat açık ara farkla Rust ve Happy Wheels şu anda liderliği götürüyor. 2-3 oy fark var hatta aralarında da şu anda. En son baktığımda kaçtı? 120 oy Rust'a gelmişti. 124 oy da Happy Wheels'a gelmişti. Neyse hadi bakalım. Peki ben bu bölümde ne yapacağım? Bildiğiniz üzere canlı yayını izleyenler bilir. Bir hardcore'da map açmıştım. Daha sonra ben bunu videoya döktüm. Video yapayım dedim, işte seri yaparım tarzında. Ve evimi direkt değiştirdim. Buralar direkt cobblestone'dandı, stone'lardandı. İşte daha sonra madene indim. Şurada neredeydi, bir dakika göstereyim. Maden neredesin? Burası mı? Lan. Heh. Madene indim buradan. 3 tane diamond buldum. Daha sonra lav arayacaktım. Yayında dolaşıyordum. Evi kaybettim bir defa. Daha sonra o korkuyla zaten bir daha şey yapamadım. Evin dışarısına çıkamadım. Neyse. Peki ne yapacağız? İlk öncelikle aklımda farklı projeler de var. Şuraya bir köy yapmak var aklımda. Kendi elimle bir köy yapmak. Ve Game Mode'dan köylü spawnlamak. Oraya böyle köylüler spawnlayacağım. Sanki gerçekten bir köy havası vermeye çalışacağım. Umarım başarılı olur, güzel olur, güzel bir görünüm sağlar etrafa. Zaten güzel olursa da yani ne bileyim devam ederim yapmaya. İlk önce bir 2-3 ev yapacağım. Güzel durursa devam. Şimdi hem ayrıyetten de evin etrafını cidden temizlemek istiyordum. Yani havada uçan yaprak ne bileyim mantık kurallarına uyan bir şey değil. Bir baksanıza. Yani ne bileyim havada yaprak uçuyor abi. Ağaç var havada. Yani cidden <laughs> saçma. Ayrıyetten şurayı da bir ara bir temizlemeliyim. Şimdi şuraya bakalım. Bunlar herhalde kendi giderler. Odunu yok ya. Daha sonra şuraya bakalım. Burada ne var? Yine aynı şekilde. Bu arada Twitch hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Twitch kanalımı çoğunuz biliyorsunuz. Canlı yayınlar yapıyorum. Bazen korku oyunu oynadığım oluyor. Bazen ki genellikle <laughs> minecraft oynadığım oluyor. Fakat ben bu Twitch kitlemi cidden değiştirmek istiyorum. Yani tamam, minecraft güzel, oynuyorum, eğleniyorum. Siz de eğleniyorsunuz, hatta seviyorsunuz. Fakat ne bileyim artık Minecraft'tan başka oyunlara da geçebileceğimi düşünüyorum. İşte ne bileyim Rust olabilir, işte Dota olabilir, LoL olabilir. Daha sonra başka Counter Strike Global Offensive olabilir. Yani anlayacağınız üzere farklı oyunlara ilgiyi çekmek istiyorum. Videolarda zaten Rust ve Happy Wheels'a şu anda biraz yükleneceğim. Rust ve Happy Wheels zaten sevilirse bir 2-3 ay o düzenle giderim. Rust, Happy Wheels, Minecraft, Rust, Happy Wheels, Minecraft tarzında. Hafta sonları bir merdiven savaşları, hafta içi de genelde Happy Wheels ya da Rust koymayı düşünüyorum. Hafta sonu bir merdiven savaşları, bir de normal Minecraft. Yani o tarz bir şey olacak. Şu Facebook'u kapatırsam birisi kaptırmış gidiyor. Başka evin etrafı da temizleniyor yavaş yavaş. Şuralara biraz gideyim. Şuralarda güzel gibi. Bu arada bakış açısını birazcık değiştirdim. Ne bileyim. Gece Hunger Games oynamaya çalıştım. Biraz Hunger Games'e merak saldım. Bildiğiniz üzere zaten MCSG'de banlıyım ama <laughs> yine de deniyorum işte. İşte taktiklere falan bakmıştım. Nasıl iyi oynayabilirsiniz tarzında. Güzel taktikler var işte, ne bileyim. Oyununuzu bakış açısına şey arttırın. Daha sonra işte şey yapın. Sallanmayı kapatın falan tarzında. Ama ben sevmiyorum işte sallanmayı kapatmayı. Nereye? Şuraya koysam kırılabilir mi? O zaman cobblestone koyalım. Şöyle şunu da alalım. Tamamdır. Sen de kırıl. Sen de gel. Tamam. Oh güzel ya. Hem evin etrafını temizliyorum hem de ihtiyacım olan odunlara sahip olmuş oluyorum. Aynı zamanda da video çekmiş oluyorum yani. Hepsi bir arada olmuş oluyor. Neyse. Bu yüzden yani canlı yayınlarda ne oynayabileceğime siz de karar verebilirsiniz. İşte yorumlarda yazabilirsiniz. Ne bileyim yayınlarda yazabilirsiniz. Tabii ki de ama şöyle bir sorun var. Diyelim ki ben yayını Minecraft'la açtım. CS'ye geç ya da işte ne bileyim LoL'e geç deyince oyunu değiştirmiyorum ne yazık ki. Yani ben o yayını ne açtıysam ya da neye göre ayarladıysam o yayın öyle devam eder. Çünkü bazen cidden görüyorum öyle yorumlar. Mesela Dota yayını açıyorsunuz. Daha sonra adam ardından şey diyor işte, Minecraft'a geç diyor, şu oyuna geç diyor. Yani bu sizin elinizde olan bir şey. Kimse kimseyi zorla izlettirmek zorunda ya da kimse kimseye zorla izle diye tutmuyor. Adam eğer beğenmemişse kapatır gider yani. Ne bileyim. Sanki biraz zorla izlettiriyormuşum gibime geldi. Şimdi şu eti bir yiyelim. Etrafa da bakayım da şimdi. Hardcore'da daha fazla çakıyor canavarlar. Başka. Başka.
Başka ne? Bir video programı ayarlamayı düşünüyorum. Yani haftalık video programı tarzında. Bunu da nasıl yapacağımı cidden bilmiyorum. Yani yardıma ihtiyacım var. Nasıl yardıma ihtiyacım var? Hangi gün hangi oyun olacağına yani karar veremedim. Onu geçtim, hangi günlerde video gelsin ona da karar veremedim. Haftanın her günü video yapamam ne yazık ki. Çünkü yani cidden zor oluyor videoları çekip renderlamak. Onu geçtim. Ne bileyim, upload'um falan genelde 15. günden sonra düşüyor. Ayın 15. günden sonra AKK yiyorum. Daha sonra işte video çekemiyorum rahatça, yayın yapamıyorum derken videolar daha yavaş geliyor. Ki zaten yüksek olsa da upload'um, yani AKK yemesem bile yine de yavaş geliyor videolar. Çünkü bazen oyun oynuyorum, bazen işte moralim bozuk oluyor, bazen işte yorgun oluyorum derken bütün hafta boyunca video yüklemediğimde oluyor. Ki zaten öyle oldu yaklaşık 2-3 haftadır fark ettiyseniz. İşte sınav haftam vardı, daha sonra başka işlerim vardı derken gitti her şey. Şimdi şu eti alalım. Merdiven savaşlarına devam edecek miyim bu arada onu da hemen söyleyeyim. Her yayında söylüyorum. Burada da söyleyeyim. Devam etmeyi düşünüyorum. Fakat şöyle bir şey var. Bir sezon finali ayarlayacağım. 10. bölüm çünkü yeni yüklenecek bölüm. 10. bölümde sezon finali olacak. 11'de yeniden devam edecek. Yani oh, iyi ki fark ettim. Tamamdır. Onu alamayacağım. O yüzden üşeniyorum. Şimdi eve başlayalım. Yani dediğim gibi en son ne diyordum? Unuttum. 10. bölümde bir sezon finali olacak. Sezon finalinde YouTuber arkadaşlarım olacak karşı takımda. Daha sonraki bölümlerde yine eskisi gibi izleyenler arasından devam edecek. Şimdi şu lavı şuraya koyarsak. Nereye koyalım? Gel. Bunu buraya koydum. Daha sonra şöyle suyu alırsak. Nereden koyayım acaba? Direkt ortadan koyayım. Nedense etrafa yayılmadı su. Şu etrafı bir temizleyelim. Otlar falan bayağı kötü geliyor gözüme. Başka var mı? Başka yok. Şimdi burada kaç blokluktan başlayayım? Bu kadar yeter gibi. Bir baraka gibi bir şey yapayım yani. Zaten beğenmezsem yıkması falan da zor olur. O yüzden küçük bir şeyler yapmak en mantıklısı. Şimdi baltayı da şöyle alalım.
Tamamdır. Bu arada beğendiğiniz videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Favorilere ekleyebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. İşte ne bileyim, güzel bir videoydu, şurada hata yaptın, şurada şunu kaçırdın tarzında belirtebilirsiniz. Videoda kaçırdığım bir şey olursa ya da unuttuğum bir şey olursa belirtebilirsiniz. Yorumları tek tek okuyorum fakat hepsine cevap veremiyorum dediğim gibi. Yani cidden sorun oluyor hepsine bir anda cevap vermek. Ama arada sırada cevap veriyorum yani. Ne bileyim, böyle atara geliyorum diyorum, bütün yorumlara cevap vereceğim ulan. Burası neresi? Hah tamam. Tam dediğim yer işte. Ben size demiştim yani evin altında bir maden buldum falan tarzında. Yayında demiştim. Sonra bulamamıştım o madeni. Daha sonra evin içerisinden kazmaya başlamıştım. İşte orası burası oluyor. Şimdi. Tamam da çok kötü olacak gibime geliyor. Şurayı da şöyle yapalım. Burayı da böyle. Tamamdır. Güzel oldu mu? Hayır olmadı. Aynen kötü oldu. Ve şurası çok kötü durmuş, onu fark ettim. Şuraları kıralım. Şimdi nasıl duruyor? Şimdi az çok idare eder. Hatta bir dakika ya. Şimdi şuradan merdiven yapalım. Mimari bilgilerim iyi olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum. Çok güzel şeyler yaratanlar var Minecraft'ta. Ne bileyim, adam mesela gidiyor redstone'la ya da bir blokla bir dizideki gördüğü karakteri yapıyor. Biz böyle 2-3 blokluk evi bile yapamıyoruz, düşünebiliyor musunuz? Ama çok isterdim öyle bir mimari yeteneğim olsun ya da ne bileyim. Aslında ilgi de biraz gerekiyor ama her şey ilgi değil işte. Çalışmak da gerekiyor. Biraz önem vermek gerekiyor. Ne bileyim. İzleye izleye olacak şeyler de olabilir. Yani bilmiyorum o yüzden. Eğer varsa aranızda böyle mimarisi iyi olan birisi, herhalde böyle izleyerek ya da ne bileyim öğrenerek iyi mimari yapmaya başlamıştır. Öyle sanıyorum. Tamam. Şimdi daha güzel oldu. Aynen. Çok tatlı bir ev oldu. Küçük bir ev. Küçük küçük çocuk. <laughs> Hatta şurası da merdiven olsun. Buralar da merdiven olsun, daha iyi olur. Başka? Şuraları da kırayım.
Kaç vardır? 10 blok vardır herhalde. 10, 12 tane falan craftlasam yeter gibime geliyor. Yok, yetmeyecek. 15 yapayım. Tamamdır. 15 olmadı, 16 oldu ya. Aklımdan çıkmış şey oldu. Dörder dörder oldu. Şöyle. <laughs> Bir tane yere koymak için koymadığım blok kalmadı ya. Ha, bir de ters döndü. Tamam, çok güzel. Ters dönme olayları da başladığına göre artık devam edebiliriz. Şu da şöyle. Tamam ya. İlk ev böyle olsun. Eğer evi beğenirseniz bütün evleri böyle yapacağım. Yani bu şekilde devam ettireceğim. Şöyle şunu da koyalım. Tamam. Evler böyle olsun mu? Bir bakın. Şu merdiveni de şöyle koyayım. Bir güzelcene bakın. Daha sonra videoyu kapatayım. Eğer beğenirseniz bütün evleri böyle yapacağım. Yani şehirdeki evler böyle olacak. Böyle bir temaya sahip olacak. Böyle bir şey. Şuralara cam. Şurası cidden kötü duruyor, farkındayım. Buraya belki şöyle bir şey yapabilirim. Yani içeriye kapı koymam. Köylü de çıkamaz. Böyle bir şeyler yaparım. Sanki bir müzeye gidersiniz ya. İçeride bir şeyler olur. Korunmalı bir şey. Aynı onun gibi olur. Köylüyü koruyormuşuz gibi. Neyse. Ben hemen dakikaya bakayım kaç dakika olmuş. Şöyle şuradan bakalım. Neyse. Tam da 15 dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eve son bir kez bakın. Eğer evi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ona göre bu evi yapmaya devam edeceğim. Neyse, like atmayı, yorum atmayı, favorilere eklemeyi unutmayın. Ve hoşça kalın.